Kıymetli dostlarım, selam ve hürmetler olsun. Bizler de Batı Karadeniz'deyiz. Şu an bulunduğumuz yer Ereğli ile Kozlu arasındaki Ilıksu mevkiindeki kükürtlü su kıymetli dostlar. Suyun derecesi aşağı yukarı 35-36 derecelerde, muhteşem bir su. O kadar güzel ki kıymetli dostlar. Şöyle bir bakar mısınız? Bu Cenab-ı Allah tarafından buradan, bu dağın altından buradan kaynıyor. Gördüğünüz gibi şu an bu kuyu gibi olan yerin içi suyla dolu. Fazlasını da tahliye ediyor. Böyle dışarı doğru akmakta. Şu güzelliğe bir bakar mısınız kıymetli dostlar? Maşallah. Bu su da böyle şuradan yolun içinden Karadeniz'e heba olup gidiyor kıymetli dostlar. Yıllarca bu su belki yüzyıllardır akıyor. Kükürtlü su, kaplıca tarzında bir su. İçerisi, şu kuyunun içerisi aşağı yukarı 37-38 derecelerde. Buraya doğru geldiğimiz zaman da suyun aşağı yukarı 34 derecelere, 33 derecelere falan da düşüyor bura. Muazzam bir su. Ben yıllardır geldiğim zaman gece olsun, karanlık olsun, gündüz olsun buradan geçer, bu şifalı sudan da elimden geldiği kadar da faydalanmaya çalışırım. Tabii birçok insanlar buralara gelir, bu güzelim sudan da şifa bulurlar. 3. derecede kükürtlü su ama koyun gibi kokar. Böyle koyunun derisi gibi kokar su. Muazzam bir Cenab-ı Allah'ın verdiği bir nimet kıymetli dostlar. Evet, Batı Karadeniz'den Ereğli Kozlu arasından selam ve sevgiler dostlar.